Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün sizler için Balıkesir Gönen Asmalıdere Köyü'ndeyiz. Asmalıdere Köyü'nde on yedi bin yedi yüz on altı metrekare bir tarlamızı çekmeye geldik. Görüyorsunuz tarlamızın arka cephesi Manyas Gölü manzaralı. Hemen şöyle kamerayı alayım. Bu tarafa çevireyim. Zeminini görüyorsunuz dümdüz. Bu tarafta da Asmalıdere Köyümüzü görüyoruz. Ee, Gönen'e yaklaşık on beş yirmi kilometre mesafedeyiz. Kuru tarım yapılan bir bölgedeyiz. Drone çekimimizden tarlanın tam sınırlarını görebilirsiniz. Hemen Manyas Gölü'ne mesafesini ve köye mesafesini yine aynı şekilde görebilirsiniz. Ee, köyün hemen elli yüz metre dibindeyiz zaten. Arazimiz dümdüz, böyle sınırlı L olarak e, yer alıyor. Şöyle hemen aracımızın olduğu yer resmi yol zaten. Resmi yola bir parsel mesafedeyiz. Önündeki o toprak sette de burada e, iki yıl içerisinde tamamlanması beklenen bir su projesi var. Kanal projesi var yani. Oraya da borular döşenecek. Yani burası şu an kuru tarım ama sulu tarım olarak değerlendirebiliriz. Çünkü buraya su gelecek. Böyle şöyle bir kere daha geniş alayım. Dediğim gibi e, detaylı videosunu YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.